Aşkım. Pış pış. Hayır. Ne hayır? Ne hayır? Çok tatlı hayır diyorsun. Hayır. Hayır. <laughs> Ona da hayır. Hayır. Ona da hayır. Evet canım anneciğim. Tatlı kuşum. Sen nasıl konuşuyorsun? Sen küçük bir robot süpürge misin? Tukuş tukuş diyor ya. Maviş. Sen küçük bir robot süpürge misin? Tukuş. Tutkuş aşkım, tutkuş. Tukuş değil. <laughs> Anneciğim. Ne oldu? Kuş olduğunu mu hatırladın? Ötüyorsun. Hayır. Hayır. Kuş olduğunu da hatırlamadı. İnsan zannediyor benim oğlum kendini. Hayır. Hayır, insan da zannetmiyor. Her şeye hayır.